Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Güvenç. Bugün yeni videoyla beraber karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden? Yeni bir spor keşfettim. Parkur Free Running diye. Bu spora verdim kendimi. Sonra bugün YouTube'da geziniyordum. Bir baktım kanal tutmuş gibi. Yani videolar azıcık izlenmiş. Ben dedim kanala niye geri dönmeyeyim? Ve artık yeni videolar gelecek kanala. Hadi o zaman geçelim. Aa.
İyiydi iyi.
Bir de öyle mi kaydı?
Evet, şimdi ollie denemelerine başladık. Bakalım. Daha önce hiç denemedim Waveboard'da. Az önce bir iki tane denedim. Düştüm tabii ki de. Evet, dönelim de. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl videolar çekmemi yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü aklımda hiçbir video fikri yok. Hepinize iyi günler. Bay bay. Gülme amına koyayım işte ya.